Ya. Yanındaki adam da çok önemlidir. Misal biz burada çok kurban elimizi bıçağı alıp kesemiyoruz ama örneğin öyle bir durumda yedi hisseye girdik, yanımızdaki adamlardan bir tanesi of dese senin kurbana şey oluyor. Bak kurban bile keserken yanındaki adama bağlısın yani. Allah'tan biz dışarı gönderiyoruz, kimin ne olduğunu bilmiyoruz yani. <laughs> Kimin ne olduğunu bilmiyoruz. Herkes ortaklaşa bir şey verdi. Görülmediği için o sana çok düştü, bu bana az düştü denmiyor yani. Çok şükür öyle bir durum var yani. Anlaşıldı mı? O yüzden kurbanda şu vardır. Eğer büyükbaş hayvan kesilecekse iki kişi girmeyin denir. İki kişi girmeyin. Niye? Hayvanın toprağa yatan tarafı biraz daha ezik olur. Az çıkarır şeyi. Ne o? Etini. Orasının eti lezzetli olur derler. Karpuz gibi değil bu bak. Hayvanın yattığı taraf yanar, o lezzetli olur. Küçük başta da büyük başta da.